Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Ben Yakup Kabaca. Bu videomda sizlere OLEO MAC B C H kırk T modelinin hava filtre setini komple yenileyeceğiz. Çünkü bu şekilde geldi cihaz bize ve starter kapağı yok. Ee, setin içerisinde neler var? Bu kapak, hava filtre kapağı haricen satılıyor. Hava filtresi de bu yeni modele dönecek artık. Çift vidalı. Önceki model sadece buradan üstten mandallı kapanıyordu böyle. Yeni takacağımız parça böyle. Starter kapak da starter kovanı ve bu şekilde vidalar ile birlikte geliyor. Vidaları da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl montajlandığını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Çekime başlayalım. İlk başta buji kepini söküp bujiyi alacağız. Biraz heh, sert. Buji aldım. Kitleme olarak ip kullanıyoruz biz arkadaşlar. Kovanı değiştirmemdeki sebep yenisi geldiği için bunu da yenilemiş olalım. Sonuçta set halinde satılıyor. Ortada on üç anahtarla çevirebileceğiniz bir somunu bulunuyor. Kimilerini bu şekilde vurarak çeviriyorsunuz. Bilginiz olsun. Düz diş. Bunu aldık kenara. Poşeti açalım. Yeni kovanımızı takacağız. Şöyle alayım kenara. Krank keçesi de burada görüyorsunuz. Fabrikada Loctite sürülmüş civata sabitleyici ama ben sürmedim. Gerek duymadım açıkçası. Zaten çektiğiniz yönde sıkıyor. Civataları da alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi biraz şu nokta bizi uğraştıracak.
Bunu müşteri balanslı kullanmış. Biraz sağını solunu kırılmış. Depo koruma sacının bir yeri kırık. Üst kaportanın da bağlantı yeri kırılmış. Sabitleme açısından. O civatayı denk getiremedim. Hazır şu denk geliyorken. Hı. Burası halen dört civata ile sıkılıyor. Biraz bizi uğraştırıyor. Neden diye sorarsanız merkezden kaçmış. Evet, şimdi oturdu. Şuradaki plastiğe yapacak bir şey yok şu an için. Starter kapağımızı montajladık. <clears throat> Hava filtresini değiştireceğim şimdi. Bujiyi takalım yerine.
Şimdi şuradaki üst kapağın şu bölümünün bozulmasının, şuradaki depo at sor-, koruma sacının bozulmasının sebebi uç kafa kısmında balanslı kullanımdan dolayı en arka buralara hasar veriyor arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Üst kaporta şu an sabitleyemiyoruz buradaki vida yerinden. Hava filtresinin hemen üstünü açıyorum. Alt kısmını daha doğrusu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun?
Hava filtresinin altının takımı da basit arkadaşlar. Sadece şurada jikle kolu takılıyor. Karbüratörü montajlarken üzerindeki contalara dikkat edin. Bunun üzerinde sabit duruyor şu an conta. Takarken beni uğraştırmadı. Hatta şöyle yapayım. Böyle daha rahat görünün. Destek civatasını da sıktıktan sonra hava filtresinin üzerine oturtuyorum. Şu civatalar hem düz tornavidalık hem de tork yirmi yedilik civataya sahip. Tork yirmi yedi ile çok rahat açıp kapatabilirsiniz.
Evet, görüldüğü üzere hava filtresi montajını, setin daha doğrusu ve starter kapağın montajını yaptık. Umarım videom faydalı olur sizler için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.